Ödüllere aday gösterildi. BUİKAD Yönetim Kurulu, ilgili kurum ve yetkililerin görüşlerini aldıktan sonra.
Özellikle kadınların üretmeleri, ekonomiye, istihdama katılmaları, bakanlıklarımızın hibe destekleriyle, eğitim programlarıyla adeta kadınların aslında hayatları değişiyor. Az önce Büyükşehir Belediye Başkanımız da ifade etti. Özellikle kadın kooperatiflerine yönelik hibe destekleri onların hayatlarında önemli değişiklikler yapıyor ve Büyükşehir Belediye'mizin başkanımızın da bu konuda önemli destekleri var. Bursa'da kadın kooperatif sayısı altı yedi civarındaydı. Şimdi neredeyse yirmi yedi, yirmi sekiz, otuza doğru yaklaşıyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi kadını dışlayan bir toplum gücünün, potansiyelinin yarısından vazgeçmiş demektir. Biz bu potansiyelin farkındayız. Ama öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Biz istiyoruz ki kadınlar sorun alanlarıyla değil, ekonomide başarılarıyla, siyasette başarılarıyla, sporda, sanatta başarılarıyla gündem olsun. Ve bugün buradaki başarılı kadınların başarı hikayelerine ayrıca şahitlik etmiş olmaktan ayrıca onur duyuyorum.
İstiyoruz ki bilgi güçtür, iktidar yapar. Bilgi ekonomisini hep birlikte inşa edelim. Artık yeni dünya düzeninde kalkınma yerelde başlıyor. Demokrasi yerelde başlıyor. Örgütlenmek bir o kadar önemli. Bugün örgütlenmesiyle de Bursa'nın hem sanayisinde hem Gaziantep'in sanayi ve ticari hayatında çok başarılı bir örnekte masadayız. Bir de kadınlar örgütlenince, kadınlar karar alma mekanizmasında söz sahibi oldukça artık çift kanatlı uçmaya ve hep birlikte dünyanın onuncu ekonomisi olma hedefine hızla ilerliyoruz.
BUİKAD İş Yaşamında Başarılı Kadın Ödülleri töreni on iki yıldır sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü sebebiyle gerçekleştirilmektedir. iki bin on altı yılında ulusala açılan ödül töreninde teknoloji, sanayi, ekonomi gibi iş yaşamının her alanında hizmet ve eserleriyle önemli katkılarda bulunmuş ve ilham veren kadınlar, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için çalışan, kadına değer veren şirketler ödüllendirilmektedir. Amacımız ödül alan kişi ve kuruluşların başarının, başarılarının vurgulanması ve motive edilmesinin yanı sıra bu alanda farkındalık yaratarak örnek olmalarını sağlamaktadır.
Sonra bir okul oldu. yirmi yıl önce Mardin'in geçim kaynakları arasında tarım vardı. Şimdi en büyük ivmeyi turizm getiriyor. Babada